Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kombi sigorta bağlantısı nasıl yapılır sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bizim burada bir tane boğat koymuşlar. Boğatın üzerine biz de bu şekilde sigorta kutusunun, tekli sigorta kutusunun alt kısmını monte ettik. Buradaki boğattan ise şu şekilde iki tane kablo, burada iki ve bir tane daha kablo çıkarmışlar. Şurası bizim kontrol ettiğimiz zaman faz girişi ve faz çıkışı, yani burada bir boğat var. Buradan da yandaki prize besleme almışlar. Bu nedenle ikisini bir sigorta girişine gireceğiz. Bunların ikisi ise nötr, nötr hattı, bu ise toprak hattımızdır. Şimdi normalde ister ek yapabilir, İster bu şekilde klemensler kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde klemens kullanarak bağlantı yapabilirsiniz. Kombimize baktığımız zaman ise şu şekilde daha önce uçları açılmış. Açılması da fark etmiyor. Kahverengi, mavi ve sarı yeşil kablomuz mevcuttur. Genellikle kombilerde standart olarak kahverengi sigortaya bağlıyoruz. Mavi nötrü, sarı yeşil ise toprağa bağlanıyor. Yani prizden biz enerji alacaksak prizin ortasında bağlı olan kısma gelen kablomuz sarı yeşildir. Prizin sağına ve soluna mavi kahverengiyi bağlıyoruz. Ama kontrol kalemine baktığımız zaman hangisinde ışık yanıyor ise biz bu kahverengiyi oraya bağlıyoruz. Kontrol ekranına baktığımız zaman ise ışığı yanmayan kısım ise maviyi bağlıyoruz. Prizin orta kısmı ise bunu bağlıyoruz. Bu zaten renklerimiz belli. Maviler bunları bu şekilde nötr yapmışlar. Kahverengileri bizim faz yapmışlar. Sarı yeşile toprak, yani rengi rengine bağlıyoruz. Öncelikle sigorta kullanacağımız için bizim bunları ister şu şekilde ikisini bir yapıp uçları düz bir şekilde sigorta giriş yapabiliriz. Ya da sağlıklı olması açısından şu şekilde bir burma yaparak, bakın herhangi bir gevşeklik olması istemiyoruz. Şöyle bir burduk. Sadece ucunu düzlemek adına şöyle kestik. Bunu üste almıştık. Şimdi sigorta takıyoruz. Sigorta taktık. Sigorta ise kombinin marka ve modeline göre akım seçilmektedir. Demir döküm Nitromix marka kombide B4 sigorta istiyor. Yani B4 amperlik sigorta istiyor. Bazı kombilerde 2 amper isteyebiliyor. Şimdi önce faz girişini sağlıyoruz. Şöyle pense alıyoruz. Kablo kalın olduğundan dolayı biz normalde burada giriş kısmını açmıştık. Biraz daha açıyoruz. Daha sonra şöyle vurarak bunu iç kısma takıyoruz.
Takma yaptığınız zaman bakın şurada şu an bir boşluk kaldı. Bu çıplak kısmın kalmaması gerekiyor. Bunu engellemek adına biraz daha çıkartıyorum. Şuradan uç kısmından biraz daha kesiyoruz. Şöyle uç kısmından biraz daha keseceğim. Burma işlemi de yapabilirsiniz. Yani kıvırma işlemi de yapabilirsiniz. Ama kıvırmadan ziyade bak kestim. Biraz daha şöyle sıkacağım. Şimdi kıvırarak bunu yerine takmaya çalışıyoruz. Evet, şöyle bakın yere taktık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada hiçbir çıplak kısım kalmıyor. Çıplak kısmı niye istemiyoruz? Burada herhangi bir müdahale yaparken yanlışlıkla böyle elimiz temas ettiği zaman çarpılma riski olmaması adına bu şekilde çıplak olmamasını sağlıyoruz. Şimdi biz buraya bağlantı yapıyoruz. Eğer sizin kablo aşağıdan geliyor ise girişi aşağıdan da yapabilirsiniz. Giriş yukarıdan ya da aşağıdan çok önemli değil. Sizin kablonuz girişi en yakın neredeyse oradan bağlantı yapabilirsiniz. Şimdi güzelce sıkıyorum. Daha sonra şöyle çekerek kontrolünü sağlıyoruz. Daha sonra bizim ne kaldı? Toprak ve nötrlerimiz kaldı. Nötrleri de aynı şekilde ister burma işlemi, ister mesela bu şu andaki beşli, bunun üçlüsünü alıp kombiden gelen kabloyu bunlara tek tek girerek de bağlantı yapabilirsiniz. Ya da burada yaptığım gibi kombiden gelen kabloyu da buraya bağlıyorsunuz. Burada burma işlemi yapabilirsiniz. Ama ben sağlık açısından şu şekilde burma işlemi yaparak bunu kullanacağım. Sizler de buradan burarak isterseniz izole bant ile bantlayabilirsiniz. İnşallah sizlere ters kalmaz. Şu şekilde tersten ben de bağlamaya çalışacağım. Şurası fazla açılmış. Bunu biraz daha açacağım şimdi. Şu ucunu biraz yenileyim. Şöyle ucunu çok az açacağız. Çünkü klemense bağlayacağız. Şu an çok ters iş yaptığım için biraz zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle bunu açtık. Bunu da bunu eşdeğer getireceğiz. Kombiden gelen kablo teter olduğundan dolayı önce bunu burma işlemi yapıyorum. Daha sonra teteri üzerine dolama işlemi gerçekleştireceğim. Çünkü buradaki kablolar baya baya kalın. Şöyle bir burma işlemi gerçekleştiriyorum. Terste kaldığım için biraz zor olacak. Şöyle burma işlemi gerçekleştirdik. Şimdi kombiden gelen mavi kablomuz bizim nötrdü. Nötrü buraya bağlayacağız ama şuradaki kısmı biraz daha soyuyoruz. Şöyle biraz daha soyalım ki uçlarımızı yenilemiş oluruz. Şimdi şuradaki fazlalığımızı kesiyoruz. Burada bir hasar almış.
TTR olduğundan dolayı önce elle dolayacağım. Daha sonra pense vasıtasıyla sıkıyoruz. En son ise klemensimizi açıyoruz. Buradaki klemensi sokuyoruz. Şöyle vurarak sokuyoruz güzelce içine. Şuradan çıktığını görüyoruz. Ve bu şekilde sıkıyoruz. Siz bunu da burada bu şekilde ekledikten sonra güzelce izole bantla de bantlayabilirsiniz. Bizim elimizde bu şekilde klemens vardı. Klemensle de sağlamlığını yapıyoruz. Şöyle bakın çekiyorum. Herhangi bir sorunu kalmadı. Şöyle araya alıyoruz. Şu arada ise şöyle kalıyor. Bu bizim fazla. Bu uç kısmı bu şekilde sigortaya bağladığı zaman zamanla gevşeyebilir. Bu nedenle biz önce de fazı bağlayacağımız için ucu kesiyoruz. Şöyle biraz uzun soyuyoruz. Uzun soyduktan sonra şöyle biraz vurup tersi kıvırıyoruz. Bu şekilde biraz daha kalın oluyor ve sigorta girişine ve sigorta çıkışına bağlıyoruz. Güzelce sıktıktan sonra çekiyoruz. Bakın oynama yapmıyor. Şimdi geriye kaldı toprak kaldı. Toprağı da isterseniz az önce göstermiş olduğum bu şekildeki klemensi kullanabilirsiniz. Ya da bir önce kullanmış olduğumuz şu şekilde klemensi kullanabilirsiniz. Ya da bunları ek yapıp izole edebilirsiniz. Bizim payımız olduğundan dolayı biz de buradan toprakları yan tarafta birleştirme yapacağız. Yapmamız gereken işlem, bizim şuradaki ucu biraz daha fazla soyduk. Daha sonra kablomuzu şöyle buradan getiriyoruz. İkisini şu dış yüzeyleri eşdeğer olacak şekilde denkliyoruz. Daha sonra pense vasıtasıyla sıkma işlemi yapıyoruz. TTR kablo olduğundan dolayı mecbur bu şekilde sıkma işlemini yapmış bulunmaktayız. TTR kablonun gevşememesi için şöyle ufaktan da bir burma işlemi yapabiliriz. Bu şekilde izole edebiliriz ya da ileride gevşemesini istemiyoruz. Şu şekilde klemens kullanarak baktık buradan çıkıyor. Artık sıkabiliriz. Kablolarımızı şöyle kenardan izole ediyoruz. Daha sonra sigorta kutusunu topluyoruz. Vidaları sıkıyoruz.
Bağlantı bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.